Bir gece için 3000 TL mi yoksa 30.000 TL mi? İşte Abant'ın lüks yüzü olan bir Abant masalı Village Hotel'deyiz. Bu otel bungalov sıcaklığından çok daha fazlasını isteyenler için tasarlanmış. Toplam 6 dönümlük alan üzerine kurulu geniş villalarla, devasa tasarımlarla ve lüks detaylarla dolu bir konsept sunuyor. Girişte sizi restoran ve dağa bakan ferah bir bahçe karşılıyor. İçeri geçtiğinizde doğayla modern mimarinin birleştiği bambaşka bir dünya açılıyor. Villalar geniş, ferah ve özenle düşünülmüş. Her detay konforu büyütsün, şıklığı getirsin diye tasarlanmış adeta. Burada başka konseptleri bulunan villalar var. Biz bugün geceliği ortalama 520 dolar olan villalardan birini inceliyoruz. Kapıdan girer girmez devasa şömine dikkatimi çekiyor. Tasarım gerçekten çok iddialı. Şömine karşısında eriyebileceğiniz geniş koltuklar, sade ama şık bir çalışma alanı, yatak odasının bu kattan ayrılması burada yaşayabilirim hissi vermiş bence. Odayı keşfetmek için merdivenlerden üst kata çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi üst kat tamamen kapalı değil. Burada geniş bir çift kişilik yatak ve bir banyo bulunuyor. Yaşam, üretim, dinlenme alanları geniş tutulduğu için banyo ve tuvalet kısımları diğer alanlara göre daha kompakt. Bazı villalarda misafirlere özel bahçeler de bulunuyor. Açıkçası böyle bir konforu ve lüksü deneyimleyebiliyorsanız kesinlikle öneririm. Ama burada konaklamayı düşünmüyorsanız bile restoranı kesinlikle denenmeli. Lezzet konusunda gerçekten beklentiyi karşılıyor. Peki sizce aynı göl iki dünya dedik. Siz hangi dünyayı seçerdiniz?